Burada da golf sahası var. Şurada göl şey var. Ir ne diyorlar buna? Irmak mı? Gölbaşı diyor. Karavanımızı da burada durdurduk. Serik. Belek. Yakı ortalarındayız işte. Böyle. Oo, güzel sürüyordun ha. Dur şimdi çekeyim. Yetiyor mu ayağın?
Arabayı çalıştır babacığım.
Ha.
Bekle öyle bir. Bak şu ışıklar sönecek bazıları. Bekle. Şimdi bas. Bırak şimdi. Tamam. Debriyaja bas. Birinci vitesi at.
Biri at.
El freni indiriyoruz.
Ama bırak kendisi yapsın işte.
Frenden ayağını çek. Frenden. Gaz vermeyeceksin, tamam mı? Debriyajı yavaş yavaş kaldır. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. Kaldır.
Anne hazır mısın?
Kaldır.
Gidiyorsun.
Kaldır.
<laughs>
Kaldır. Yavaş yavaş.
Aferin. Maşallah oğluma.
Bak ayağını işte. Boşa.
Boşa.
Boşa bir yap. Boşa önemli.
Ort ortaya ortaya boş.
Bilmen lazım. Bak şöyle boş böyle oynar.
Ha.
El freni çek. Düğmeye basılmaz el freni çek.
Hı.
Ha. Ha. Şimdi debriyajdan ayağını çek. Tamam. Kendi kaldı. Şu anda tamam.
Freni bırakırsam ne olur?
Bravo.
Hadi bir daha gidelim.
Freni bırakırsam
Hadi bay bay yapın. Ve siz devam edin öğrenmelerinize.
ama
<laughs> Ne güzel sürüyorsun kız.
Ay!
Bravo. <laughs> Çok güzel sürüyorsun. Aa, baba mıymış ya? <laughs> Yapan.
hadi çekilin.
<laughs>
Kenara atla hadi.
Hadi çekilin yoldan. Geliyor şoför.
Şimdi şunu öğren bak.
Eylül'le.
Bak. Vites
Pilot şoför.
Birden başka bir şey atacağım mı giderken?
Sen in in kızım çünkü biraz.
Birle kaldırıyorsun.
Hayır Eylül.
Mecbur birinciyle kalkacaksın.
Eylül.
Mecbur.
Tamam iki falan atıyor mu?
Ama sonra birle devam edemezsin. Mecbur ikiye atıyorsun.
Kaza
Çünkü araba ne yapacak? Yapacak. Anladın?
Çarpacak ha.
Eylül mü göstermek istiyormuş?
E, Eylül yanıma geçsin ya.
Hı.
Frene bas.
İkiyi göster.
Frene bas. Bana tıklat. Elini alman lazım ama.
Hangisi bal gibiymiş?
Tıklat bir bakayım bir.
Ay yazık.
Yok şöyle.
<laughs>
Bakayım.
Taşıyamıyor.
Ama her ellerini aldıklar hmm, bal gibi bal gibi. Nasıl anlıyorsunuz acaba onun bal gibi
Bu daha iyi.
Hangisi?
olduğunu?
Bu mu?
Heh, hadi bakalım.
Hadi.
Onu koyun yerine.
Bir de şu siyahlara bak.
Onlar
Yok onlar.
Hayır onlar
çekirdeksiz daha sağlıklı.
Onlar başka aldık artık.
Ya hatırlıyor.
Haydi gidelim.
Adrasan'da bir yedik şekerden yiyemedik.
Bizim plaja mı gidelim şu paralı yere mi?
Ya kartı bulduğum yere mi gel?
Oraya mı diyorlar? Bu gülüm bunlar ne diyor?
Ne diyor?
Bir de buraya bakalım dedik ya.
Evet.
Oo.
Hadi.
Çok yoruldun, tamam yeter. Süper.
Orada havada kaldım ya.
Evet.
Gidemedim.
Evet.
Ne oldu?
<laughs> Evet. Haydi. Haydi. Haydi.
Oraya kadar yüzeyim.
Evet. Bravo. Şahanesin. Kızım şahane. Şahane. Baban direkt ayak üstüne düştü. <laughs>
Benim kafam çarptı.
Balık burada dolu.
Annem gel. Hep böyle taşlar.
Evet. Enes bayağı aşağılarda bir şey arıyor. Dalmış da.
Atla, atla.
Ay ben atlayamam. Direkt giriyorum. Onu sonra koy oraya.
Anne beni de.
Hadi.
Seni Anne oraya bak böyle yapmış.
Vay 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 vay.
Şimdi de sen.
Bak Enes'e bak. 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 Biraz gidiyor. Vay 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 vay.
Bravo. <laughs>
Şimdi ben de.
Şampiyonlara yetişemiyoruz artık ya.
<laughs> Durmadan atlıyorlar çıkıyorlar, atlıyorlar çıkıyorlar.
Vay vay vay. Aa, bunu da çek. Bak bak bak.
Ha?
Arkadaşa bak. Bak. Bak denize taş attılar.
<laughs> Yerim ben bunu ya. Yardım et babası, tut elinden.
Kimin?
Çıksın. Ha, kendisi çıkıyor.
Hadi üçümüz birden. Hadi.
Hadi.
Bir. Bir, iki.
<laughs>
Babam öldü. Abim öldü. Babam benim kafama atladı. Baba ne yaptı? Bir daha.
Evet. Sabah uyandık. Yanımızda BİM e, yüz bir olmadığı için
Rampam.
salam falan alamadık.
Rampamızı çek.
Ama yumurtalarımız vardı. Ya yumurtamızı karavanda yiyecektik ya da ya da karpuz ekmek yiyecektik.
Burada.
Ama nasıl tadı çocuklar?
Çok güzel.
<laughs> Denizden çıkınca her şey çok güzel. <laughs> Ay, evet. Yemeğe devam.
Cips almamışlar. Aa.
Chips. Ha.
Baba.
Bisküvi falan aldık.
Cips değil, cips.
Cips.
Evet, cips.
Cips almamışlar.
Cips, evet, evet. İyi hadi bay bay, devam yemeğe. Evet. Karavanımız şuradaydı. Şimdi aldık. Gidiyoruz. Güzel bir yerdi. Her defa gelince burayı
Dur şiirli gemilerini.
burada duruyoruz. Evet. Şimdi balık tutmak için e, çayın oraya duracağız. Güzel bir yer var. Yerimiz var yakın. Evet, şurayı da bir çekeyim. Güzel bir yer. Hmm. Şimdi şurada bir yerde şey var. Oraya gidiyoruz balık tutmaya.
Poz yap.
Bay bay. Evet, burası. Şöyle aslında oturma yerleri de var ama biz karavanımızı bunun kenarına koyacağız. Bakalım. Şöyle bir şöyle bir yerlere yere.
Kamelyaları da çek.
Kamelyalar var evet. Ama bazısında oturma yeri var, bazısında yok.
Yani. Neyse, bizim karavanımız var, ona ihtiyaç yok. Zaten güneşin altında durmamız lazım. Paneller elektrik üretsin. Dolsun. Evet, buralara bir yere dur bakalım. Şöyle şöyle dur işte.
Arabayı gölgeye alacağım. Karavan
Ha, arabayı doğru gölgeye al.
O yüzden yönünü ayarladım ta gelmeden.
Ha, güzel. Evet.
Ama şey payı da var aşağıya.
Burada duralım. Ya ne yapıyorsun?
Ve küçücük. Bak burada
Ortaya geçmiş baba.
küçücükler de var.
Evet.
Baksanıza.
Arabayı buraya koyduk.
Oo.
Ama e, çok pis ya. Ne olacak böyle?
Balıklar nasıl yaşıyor burada? Ama bir sürü balık ya var.
Ama aslında pis değil işte.
Pis değil. Mercanlar.
Buranın şeyleri, yosunları.
Ama anne bir sürü bir sürü balık var burada.
Mesela şöyle yakınlaştırayım.
Anne mor bir tane böcek.
Ha baraj mı?
Ay pembe bir tane böcek.
Şöyle.
Aa, baraj varmış ya burada.
Buranın. Bir dakika anneciğim.
Bak bak balıklara bak.
Nerede baraj var?
Evet.
Baraj nerede? Evet.
Bak oraya geçelim, onlar gelir.
Hadi. Oo, maşallah. Geçti vallahi. <laughs> Süpersin. <laughs>
Gideyim mi?
Bana bak. Tamam. Bekle babayla babayla. Sen tek gitme Eylül. Baba oltayı hazırlıyor. Oltayı alsın.
Çöp nerede var?
Babanın şapkasına bak. <laughs> New Star. <laughs> Evet. Sen Eylül alabilecek misin ama oraya?
Çok güzel bura.
Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bismillah.
Nereye gitti? Yine mercanlara. Ya oradan nasıl alacaksın şimdi?
Mercana girmedi baba. Bunun ucunda görüyorum.
Ha ha ha.
Oh.
Tamam. Orada. Ay minik balıklar geliyor var ya.
Ya aa, baba yeme düştü ya.
<laughs> İlk defa balık.
O kadar. Ben atabilir miyim baba?
Balık şeysi.
Ben atabilir miyim? Ben atacağım.
Balık tutma macerası.
Küçük yer, yem koyuyor musun?
Baba bile bugün balıkları yemleyecek.
Önce şöyle bir yemleyelim.
<laughs>
Gel.
Bak. Bak baban öyle atıyor. <laughs>
Bana ver, bırak. Balık.
Ne tuttun? <laughs> Bakayım.
Mercan, Mercan balığı.
Mercan mıymış? Eyvallah.
Yap oraya.
Hadi devam yaparsınız.
Benim gibi bırakalım. Hangi ara yesin?
Hı hı. <laughs> Şu kamelyada durup balık tutuyorlardı bizimkiler. Tamam mı? Burada da çok var zaten balık. Zıplıyor zıplayıp duruyor. Bayağı bolca vardı. Ye, e, birileri geldi arabasıyla durdu şurada. <laughs> Geldi orada oturdu balık tutmaya. Adam tutuyor tutuyor <laughs> gidiyor. Tutuyor tutuyor gidiyor. Bizimkiler de burada hiç tutamadı bir şey. Şimdi adamlar çıktılar gittiler. <laughs> Galip buraya geçti. <laughs> Burada balık var diye. Şimdi o tarafa gideyim de onları bir çekeyim. Burada aynı yer. <laughs> Sanki orada balık yok da burada balık var. Ah. <laughs> Ay inanmıyorum ya. <laughs>
Tamam. Hey, geliyor.
Ay geliyor geliyor evet.
Bak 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 bak.
Geliyor geliyor. Ha.
Yosun balığı.
Yosun.
Yosun balığı çıktı.
<laughs> Yosun.
O bereket gelir.
Yosun. Allah'ım yarabbim.
En güzeli. En güzeli, en nadir.
Ne oldu? Balık nerede?
Balık işte.
Akşama yosun diyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Belki yosuna gelir.
Gelir gelir biraz daha bekle. Bir, bir saat beklediniz, <laughs> biraz daha bekleyin.
Anne biz yedi saattir buradayız.
<laughs> Evet biliyorum. Ay.
Yemeli.
Ay. Hadi rastgele. <laughs> Şimdi burada da tutamadılar. Öbürkü adamlar tarafa gidiyorlar. Ya yok artık ya. Şaka mısın?
O yeri deneyelim.
Ne?
Şaka mısınız ya? <laughs> Şurada adamlar da oturuyor. Hatta şemsiye falan koymuşlar. Şuralarda falan. Şimdi bu tarafları <laughs> deneyelim diye. Ya ne alaka ya? Aha, gide gide. <laughs> Gide gide yol kenarında yapıyor. Ay. Komedi ya. Allah'ım ya. <laughs> Çocuk da elinde kovayı, kovayı tutuyor. Ay, o değil de şey, köpek demin gelmiş böyle. Kokluyor şey. <laughs> Kovanın içine. Kovanın içi de boş. Köpeğe bile rezil olduk. Ay.
Anne ağlıyor mu, gülüyor mu ya?
Yok ya, gülüyorum gülüyorum. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Tutamıyorum ki yani.
Atışa bak atışa.
Ay. Ay. Enes yüzünüzü yakınlaştıracağım. Eylül ne yapıyorsun? Eylül o neyin sevinci?
Ne?
O neyin sevinci diyorum. <laughs> Ve sonunda gidiyorlar. Ay. Allah aşkına ya, nasıl ya? Nasıl inandılar yani böyle bir şeye ki? Onlar tutabiliyorsa demek ki orada çok balık var. Allah Allah, her yer balık kaynıyor. Ay şaka gibi. Bayağı gidiyorlar <laughs> ama. Ay. Neyse hadi. <laughs> Oturuyordum burada. Baktım geri geliyorlar. on dakika falan oldu. <laughs> Orada da tutamamışlar. <laughs> Geri geliyorlar. Ne oldu?
on tane getiriyor.
Ne?
Tavayı kızar. Mangalı.
<laughs> Tamam ısıt diyor.
Tane.
on tane. Oo. <laughs> Enes'e bak. <laughs> Ay. Olmadı mı? <laughs> Olmadı mı?
Ne? On tane yakaladı.
Ne oldu?
Küçüklerden mi?
Tekniği öğrendik.
Artık gerisi kolay.
Tekniği öğrendik. <laughs> Hangi teknikmiş ya? Dur bir de buradan çekeyim gelirken. Şu özel yolumuzdan, köprümüzden.
Bu niyeymiş?
Buradan mı geçeceksiniz?
Köprüye.
En iyisi köprü.
Hadi gelin.
Aa buradan girerim canım.
Anlamadım. Hayır kızım. Burası sakat.
Şu elimi baba gitme ya. Kovayı içine koyayım ya. Ben de geleceğim.
Hayır gelme kızım ya buraya.
Ya niye?
Annen oraya otur rahatça.
Hayır ya, zorluk oluyor. Ben ne?
Çünkü ben seni kaldırır, seni kaldırırken ben düşüyorum kızım.
Tamam Eylül, sen şuradan dolan da gel balım. Hadi bir tanem. Hah, aferin kızıma benim.
Oo balığa bak.
O neydi lan?
Ya koca koca balıklar var burada.
Babacım gel.
Bize biraz da burada. <laughs> Hayır orada yapmayın ya. Şurada gelin bak bak. Şu şura, şurada oturun yapın işte.
Geliyor.
Ya biraz da burada. Allah'ım ya Rabbim. Akşama kadar zaten akşam zaten oldu da. Hı.
Yemeden yola çıkma.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Aynı bir attın sen.
Evet. Balık tuttuk. Tut <laughs> tutamadık.
Tutamadık. on tane. Hem de elli kilo.
<laughs> Şimdi dedik bari bir okey atalım.
Levrek. Somon.
Bakalım. Ba- babana dikkat edin ha. Babam burada bir işler çeviriyor. Oo kazandım. Yuhuu, kazandım. Şöyle koyuyoruz bunu buraya. Neyse bunu hiç beklemeyeceğim. Atıyorum.
Dört dört.
Ve kazandım.
Hiç kazanamayan ben.
Şu okey'e bir bak.
Okey ya.
Benim taşlarımın
Bizde yalan yok, hile yok.
kakalığını görmek isteyen var mı? Var.
<laughs> Çak Eylül takımım.
Kakalığı.
Kaç olduk şimdi?
Dört dört.
dört
Dört dört.
E ne seviniyorsun?
dört olduk.
Dört dört.
Yani kazandık.
Dört.
Yani sevinmeyelim mi kazandık?
Kazandık. Dört.
Birisini Lülüş kazandı, birisini ben. Ama Lülüş'e kimse yetemiyor ya maşallah.
Ben hiç kazanamadım.
Çok çok güzel oynuyor kızım maşallah. İyi hadi bay bay. Bay bay.
Babam şey dedi.
Anne sen yapmayacaksın.
Ne?
Babam e, yapan
Ben kazandım, hadi. Ha, hadi hadi.
Kazanan toplasın. Kazanan toplasın dedi.
Sen kazanmadın baba ya.
Kazanmadın ya, hadi hadi.
Baba, babam ilk babam ilk baştan kazanan
Bir saattir bize yaptırıyorsun. Evet.
O ben de
toplasın dedi.
Ve hayır,
Sen de
yapmayacağım o zaman.
bir şey söyleyeceğim.
hayır dedin.
Ben değil, hayır.
Babam bir saattir bize ne yapıyor?
Sen niye böyle duruyorsun o zaman?
Çalış, çalış yapıyor.
Bana yapmıyor, sana diyor.
Şimdi biz de babaya diyoruz.
Çalış.
Sen de çalışmıyorsun.
Çalış.
Konuşmayın lan.
Çabala.
<laughs>
Sen de çalışmıyorsun.
Ay, ama ben çalışmayacağım çünkü kazandım.
Anne, annenin yaptığı işe bak.
Çünkü kazandım.
Hayır, babam kazanmışken sen hiç çalışmıyorsun.
Aha. Nasıl? Ben hep ben baştan yaptım.
Yapmayacak yer.
Aa, köpek var.
Çalışmayacak mı? O zaman sandal.
İyi, hadi bay bay. Evet, şöyle bir burada kimler var kimler? Şöyle koysak. Ya yüzüyorlar orada üç tane em, yavru demeyeyim de. Nasıl bir şeydi? Şöyle büyüklüğünde.
Bücürük var bir tane şobika var.
Kızım is, isim koymayacağız. Çünkü bunlar yenilecek bir balıklar, değil mi?
Hayır.
Yenilen balık olduğu için.
Ya çok tatlısınız ama siz.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Zıplıyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bugün o kadar şey yaptık, balık tutamadık. Eylül, telefonu çeker misin? Balık tutamadık.
Ben mi çek?
Orada balık tutanlar vardı. Biz tam oturduk, yemek yiyorduk orada. Ee, o adam geldi bize, dedi ki affedersiniz dedi. Ee, bu balıkları ister misiniz? <laughs> Dil çıkarıyor. <laughs> Bu balıkları ister misiniz dedi.
Ana.
Ee, keşke çok olsaydı da size çok verseydim falan dedi. Allah Allah.
Biz de dedik.
Biz de dedik e, tabii ki isteriz, teşekkür ederiz. Ama şimdi yemek yediğimiz için yemek yediğimiz için e, yemiyoruz.
Anne. Şimdi yiyemiyoruz. Ön, biraz daha önce olsaydı.
Onun için ay ne yapıyor bu?
Ay ben seni yerim. Çıkmak istiyor.
Hmm.
Dil çıkarıyor.
<laughs> Dil çıkarıyor. Evet, şimdi yarın bilmiyoruz yiyeceğiz mi yoksa geri, geri suya mı fırlatacağız?
Yarın niye geri suya?
Bakacağız.
Ya ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Anne bak şöyle yapıyor.
Evet. Neyse.
Bunu evde besleyelim.
Evde nasıl besleyelim? Oranın suyundan aldık.
İlaçlama geldi. Bir şeyleri atsana babacığım.
Evet. Bay bay.